Arkadaşlar merhaba. Ben bugün bayram için e, kadayıflı cevizli baklava yapacağım. Bunun için e, bir paket baklava hamurum var. Yalnız bunun hepsini kullanmayacağım. Kullandığım kadarını size anlatırım. Yaklaşık iki yüz elli gram kadar kadayıfım var. E, bir su bardağı kadar cevizim var, iri dövülmüş. dört tepeleme yemek kaşığı tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Bir bardak sıvı yağ zeytinyağı karışımım var. İlk önce tereyağı veya margarinizi eritin, hazırlayın. Sonra sıvı yağla karıştıralım. Daha sonra işte yufkalarımızı açıp bir şekilde e, sosunu sürüp ondan sonra da kadayıflarımızı ve cevizimizi koyup saracağız arkadaşlar. Arkadaşlar bir taraftan da şerbetimi hazırlıyorum. Normal klasik su bardağıyla dört buçuk bardak şeker attım. iki dilim de e, limonum var. Onu koydum. Suyu da hazırladım. Ben genelde sıcak su veya e, ılık su kullanıyorum. O da yaklaşık gene dört buçuk su bardağı kadar. Bu, e, içerisine döküyorum. Kaynamaya bırakacağız. Kaynamaya başladıktan sonra da en az on dakika veya on iki dakika kaynatın. Çünkü baklavalarda biraz daha koyu olması gerekiyor şerbetimizin. O şekilde şerbetimizi hazırlayalım. Ee, baklavamız ılık, şerbetimiz ılık. Ben o şekilde yapıyorum. Gayet güzel oluyor. Şimdi bunu bırakıyorum buraya kaynamaya. Artık baklavamızı hazırlayacağız. Arkadaşlar yufkalarımızı, iki tane yufkayı ben serdim. Üzerine de tereyağımızı sürdüm. Kadayıfımızı da güzelce serptim. Biraz da ceviz serpiyorum.
Peki ne?
Çok güzel hafif bir baklava. Muhakkak yapın, deneyin, bayramda tavsiye ediyorum.
Öyle değil yani şahsi olarak, özel olarak.
Ee, yemesi güzel, lezzetli ve kolay.
Siz kadar mütevazısınız gerçekten. Onlar için sorayım.
Herkesin yapabileceği tarzda.
Ben e, ben de sıradan bir insanım yani.
Şöyle arkadaşlar,
E, tek ayrıcalığım hani şarkı söylüyor olmak. Yani o, onun haricinde hiçbir ayrıcalığım yok yani.
şu şekilde sarıyorum.
O zaman hemen sesinizden bir parça alabilir miyim? Tabii ki alın.
Ya baklava yufkası gerçekten çabuk kuruyor. O yüzden e, kullanmadıklarınızın üzerine örtün muhakkak. Kurumasın. Ben kapattım. Gene de hemen kuruyor. Hava sıcak. Gerçi çalışırken camınızı kapınızı da kapatın. Çok havadar olmasın ortam. Şu şekilde En son arkadaşlar tereyağını da üzerine sürüp fırına vereceğiz. Kızartacağız. Arkadaşlar böyle birinci yufkamızı hafif yağlıyorum. Bu şekilde yağlıyoruz. İkinci yufkamızı da koyuyoruz. Çabuk kuruyor yufkalarımız. Çok hızlı olmamız lazım. Ee, cam kapı açmamamız lazım. Cam kapı açtığımız zaman çabuk kuruduğu için kırılmalar oluyor. Hızlı davranmamız lazım. Kadayıfımızı serpiyoruz. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok önemli. İnşallah bunu da yaparsınız. Instagram sayfamda da e, Yeliz Kitchen olarak ekleyebilirsiniz. O şekilde de bana ulaşabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Çok güzel e, bir tarif bu. Yıllardır ben bunu yaparım. Bayramlarda, iftar sofralarında da güzel oluyordu. Tabii eskiden sofralarımız şenlikliydi. Hemen kuruyor, gördünüz mü arkadaşlar? O yüzden çok hızlı davranmamız lazım. Çok hızlı bir şekilde sarmamız lazım. Bir kısmını da arkadaşlar bu şekilde yapacağım. Yuvarlak tepsiye şu şekilde ölçü alıp kesebilirsiniz. Tepsimizi yağlayacağım. Yağladıktan sonra arkadaşlar kestiğim Alt tabanı yerleştireceğim. Dediğim gibi arkadaşlar yufka çok kur-, çabuk kuruyor. Hızlı davranın. Ee, kapı pencere açmayın. beş tane şu an yufkamız var. beş tanenin üzerine şöyle yağı sürelim, tereyağımızı. Kenarlardan çıkan yufkalarımızı da aynı şekilde arkadaşlar üzerine yerleştireceğiz. Yağ süreceğiz tekrar. beş tanenin arasını sürdüğünde sıkıntı olur diye düşünmeyin. İnce olduğu için zaten yağ kendisi emiyor yufkalar. Yaklaşık on tane e, yufkaya tekabül etti arkadaşlar kestiklerimizle birlikte. Altına on, üstüne de on yufka yaptığınız zaman tam yeterli olur.
Bol ceviz yapalım. Güzel oluyor. Yeşil ceviz, fıstık da kullanabilirsiniz. Fındık da kullanabilirsiniz. Ceviziniz varsa cevizinizi de kullanabilirsiniz. Her halükarda harika oluyor. Şimdi üzeri için arkadaşlar ayarlayacağım. Arkadaşlar beş tane de gene aynı şekilde tepsimizi ölçtüm. Üzerine yuvarlak gelecek şekilde kapatıyoruz. Kenardan çıkan yufkalarımızı da aynı şekilde arkadaşlar üzerine kapatıp en son bir tane yufkayı üzerine kapatacağız. Bunu ayarladım arkadaşlar. Kenardan çıkan yine yufkalarımızı içerisine koyalım. Bunu da üzerine şu şekilde kapatalım. Bunu havuç dilimi şeklinde arkadaşlar kesmeyi düşünüyorum. Çok kurudu yufkamız. İnşallah zorlanmam keserken. Arkadaşlar bunun üzerine de bu şekilde gezdiriyoruz yağlarımızı. Bu da çok güzel, harika oluyor. Muhakkak deneyin. Bayramda tatlınızı bu şekilde yapabilirsiniz. İnşallah Kurban Bayramı'nda da el açması yaparız. Ve o zaman misafirlerimiz de gelir inşallah. Ama bu da el açması kadar güzel oluyor, lezzetli oluyor. Muhakkak deneyin. Kanalıma abone olmayı arkadaşlar unutmayın.
Arkadaşlar havuç dilimi kesecektim ama o da bayağı dilim, dilimleri büyük olduğu için yemesi sıkıntı oluyor. Vazgeçtim. Normal kare olarak kesiyorum.
Listemizde beş numaranın sahibi oluyor.
Dediğim gibi kurumadan kurumaması <laughs> çok önemli. Bizim bu yufkalar tabii çabuk kuruyor ve kesmek de sıkıntı oluyor. Arkadaşlar iki tane borcam olarak hazırladığımız baklavalarımız hazır. yüz doksan santigrat derecede ben ısıttım fırınımı. Yalnız yüz seksene indireceğim ısındıktan sonra. Şimdi fırına süreceğim. Yaklaşık kırk dakikada falan pişer.
Birinci günü Perşembe.
Arkadaşlar şerbetimiz ılık. Baklavamızın da ilk, sıcak, ilk sıcaklığı çıktı gitti. Şimdi şerbetimizi yavaş yavaş dökelim.